Nejdat Delioğlu'na ne sormak istersiniz?
Nejdat abi, DSLR kameramızı bilgisayara nasıl bağlarız?
Nejdat abi, benim böyle bir kameram var. Bilgisayarımda görmek istiyorum. Camlink kullanarak bunu da göstereceğim ve videomuza son vereceğiz arkadaşlar. Kameramızı bilgisayara takıp canlı yayın yapmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Bu tarz kameraları maalesef USB'den direkt bağlayamıyorsunuz. Camlink cihazları var. Bunları alıyoruz. Ama eski anakartlara maalesef bu sistem uymuyor. Mutlaka anakartınızın üzerine 3.0 üstü USB bağlantı noktası olması gerekiyor. Bunun bir tarafı HDMI, diğer tarafı USB 3.0'a takıyoruz. Kameramızın bağlantı ara birimine baktığımız zaman HDMI, micro HDMI olduğunu görüyoruz. Buradan takıyoruz. Mini HDMI de olabilir. Yani o zaman HDMI, mini HDMI bir kablo alıp taktıktan sonra OBS üzerinden ayarlardan Camlink'i görüyorsunuz ve yayına başlıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar.